Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomda ikizkenar üçgenden bahsedeceğim. Evet, daha önce bahsettiğimiz bir özelliği burada da kullanacağız arkadaşlar. Bu birinci özellik açı videosunda, üçgende açı videosunda anlattığımız kural arkadaşlar. Burada da karşımıza çıkıyor. Neydi onu hatırlayalım. İkizkenar üçgende tepe noktasından tabana indirdiğimiz diklik hem tabanı ikiye bölüyor hem de açıyı ikiye bölüyor. Bunu K'yı diye şifrelemiştik. Kenarortay, açıortay, yükseklik ve ikizkenarlık. Genellikle en çok kullanılan özelliği bu zaten arkadaşlar. Bunun dışında birkaç özelliği daha bahsedeceğiz burada. Örneğimizde bakalım. A B on üç, A D on üç verilmiş, B C de on üç verilmiş arkadaşlar. on üçün üçü orada olduğu için de şuraya kalan onu yazalım biz. Evet, burada ne var? Bir tane ikizkenar üçgen gördük arkadaşlar. Genellikle bu kural aklımıza gelecek. Hemen indirdiğimiz dikle bunun tabanını beş ve beş diye böleceğiz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi beş, on iki, on üç özel üçgeni çıktı karşımıza. Bu yüksekliğe on iki dedim o yüzden. Sonra ne yapıyorum arkadaşlar? Şu x'in bulunduğu üçgende Pisagor yapıyorum. Çünkü şu kenar kaç bakım toplarsak beş, üç daha sekiz. O zaman x kare eşittir sekizin karesi artı on ikinin karesi diye Pisagor yaptığımızda eksi bulmuş oluruz. Yine bir ikizkenar gördük. Bakın büyük üçgen ikizkenar, burada içerideki üçgen ikizkenar, burada dışarıdaki üçgen ikizkenar. O yüzden böleceğimiz tabanı iyi tespit etmek lazım. Evet, on beş on beş ve tabanı on sekiz olan ikizkenarı ben ne yapıyorum? Hemen bir yükseklik indirerek bu on sekizi dokuz ve dokuz diye bölüyorum. Buraya dört kalıyor arkadaşlar. Sonra şu üçgene baktığımda on beş, dokuz, dokuz, on beş, on iki, üç, dört, beş üçgenin katı olan özel üçgenimizde arkadaşlar. Buraya on iki kaldı o yüzden. Bakın ne yapıyorum? dörde on ikiden hemen bir Pisagor yazıyorum. X kare eşittir dördün karesi artı on ikinin karesi diyerek Pisagor'dan eksi buluyoruz. Evet, bu dikme özelliği çok önemli arkadaşlar. İkizkenar dediğimizde aklımıza mutlaka gelsin, deneyelim diyorum. Onun dışında ikizkenar üçgende adı üstünde ikiz kenarların her şeyi aynıdır. İkizdir arkadaşlar. Daha doğrusu ikizkenar üçgen aslında şöyle kocaman yazalım. Simetrik bir şekildir arkadaşlar. Bakın şu yükseklik bu yüksekliğe eşittir. Bu parça buna eşit. Bu küçük parça buraya karşılıklı eşit. Yani siz ikizkenar üçgeni şu şekilde arkadaşlar tam ortadan ikiye ne yapabiliyorsunuz? Katlayabiliyorsunuz. İkizkenar üçgeni tepe noktasından katlayabiliyoruz. Bakın ne diyor? A B A B A C'ye eşit diyor. O zaman simetrik bu arkadaşlar. Yani şurası şurayla aynı demektir. Burası burayla aynı demektir. Bu üçü buraya alabiliriz. Bu beşi buraya alabiliriz arkadaşlar. Hemen ne çıktı? üç, beş, dört üçgeni çıktı. üç, beş, dört üçgeni çıktı. Peki bana nereyi soruyor arkadaşlar? X'i soruyor. Şimdi X burada beş, beş, X üç üçgeni var ama bu işime yaramıyor. Bakın şöyle dik üçgenler görmeye çalışıyoruz. Buradaki dik üçgen B D C'de. Bura dört, burası da sekiz gördüğünüz gibi. O zaman x kare dördün karesi artı sekizin karesi dersek x'i dört kök beş bulmuş oluruz. Evet, ikizkenarın daha nadir kullandığımız iki özelliği de şu. Yine aslında bununla aynı arkadaşlar. Yani burada yazdığım şu cümle simetrik olayıyla bununla aynı özdeşleşiyor. Simetriktir. Yani burada diklik çizmek yerine açıortay çizdiğimde de ben simetrik olduğunu söyleyebiliyorum. Ya da kenar ortay çizdiğimde de simetri olayı gerçekleşiyor. Hemen örneğime bakacak olursam A B A C'ye eşit. D C uzunluğunu yedi vermiş. Bakın şu uzunluk toplam yedi. Şu beş. Peki simetrik diyebiliyor muyum? Evet, bu beşi yani buraya alabilirim. Bu arada neyi soruyor? E F C. Bakın şu üçgenin çevresini soruyor. Demek ki ben bunun kenarlarını bulmam lazım. Bu beşi zaten atınca simetrik olarak bir parçasını buldum. Şimdi kaldı diğer iki kenar arkadaşlar. Bakıyorum diğer iki kenarı yok. Ne var elimde? yedi var. Peki simetrik olduğu için ben buraya x dersem buraya yedi eksi x kalır mı? Kalır. Peki simetrik olduğu için bu x'i buraya aldım mı arkadaşlar? Aldım. Bakın istenilen üçgenin çevre kenarlarını ifade etmiş oldum. Bulamasam da ifade ettim. Şimdi topluyorum. X artı beş artı yedi eksi x çevre demek arkadaşlar. Gördüğünüz gibi x'ler gittiği için on iki çıkmış oldu. Evet, ikizkenar üçgenimizin bu özelliği de yine daha çok daha nadir kullanılan bir özelliğimiz. Diyoruz ki burada ikizkenar üçgenin tabanında bir nokta alınıp buradan küçük küçük ikizkenarlara doğru dik çizildiğinde bu iki küçük dikin toplamı ikizkenara doğru çizdiğiniz büyük yüksekliği veriyor. İki küçük dik yine bize bir büyük dik veriyor. Soru tipi tek tiptir. Hemen altında bir örneğimiz var arkadaşlar. A B A C'ye eşit ikizkenar üçgenimiz var. Neyi soruyor ve bu eşit olan kenarları soruyor bize arkadaşlar. Peki bu açıyı verdiğine göre ne yapalım? Biz buraya da yetmiş beş diyelim. Bakın burada doksan, yetmiş beş, on beş üçgenleri çıktı iki tane ama daha bütüne bakın arkadaşlar. Çok on beş, yetmiş beş kullanmıyoruz. Bakın ikizkenar üçgen daha özel bir üçgen çünkü yetmiş beş, on beşten. Bu üçüncü açıya ne kalmış oldu?
otuz derece kaldı. Mesela bakın yetmiş beştense otuz çok değerli bir açı arkadaşlar. Ne yapıyorum ben? Kuralı yapıştırıyorum. İki küçük dikin toplamı bir tarafa doğru sağ ya da sol fark etmez. Aynı zaten arkadaşlar. Şöyle çizeceğim bu sefer. Bu tarafa doğru çizdiğim bütünü vermesi gerekiyor. Yani buna ne diyorum? yedi diyorum ben bu kuraldan dolayı. Sonra bir bakıyorsun bu yedi burada kimi gördü açı olarak? otuzun karşısına düşmüş oldu. otuzun karşısı yedi ise doksanın karşısına on dört demiş oluyoruz arkadaşlar. Evet, ikizkenar üçgenimizin özellikleri içerisinde bunların soru tarzları hep tek tiptir arkadaşlar. Çok kullanılmaz. Şu özellik ve şu tarz soruların çeşitliliği çok daha fazla, karşınıza çok daha fazla kayı ile ilgili soru tarzı çıkacak. Bunu hatırlamak istiyorsak da üçgende açı videosunu ve soru çözüm videosunu izlerseniz tekrar bu tarz soruların çözümlerini orada da bulabilirsiniz.